Evet arkadaşlar, şimdi sevgili kovalara bakacağım. Yükselen güneş ve ay burcu olan kova arkadaşlarımın hepsini bekliyorum. Güzelce kartlarımı karıştırıyorum. Bakalım sevgili kovalara kartlar neler söyleyecek. Şöyle. Dört tane çekiyorum. Yıldız kartı, kılıç sekizlisi, Joker kartı ve kupa ikilisi kartı. Evet. Şimdi sevgili kovaların arkadaşlar bir tık enerjisi düşük. Zaten biliyorsunuz ki yıldız kartı eşittir kova burcu enerjisi. Yıldız enerjisi, yıldız enerjisi diyorum. Kova enerjisine baktığımda arkadaşlar bir tık enerjinizin düşük olduğunu görüyorum. Yani modunuz düşük, keyfiniz çok yok. İşte aşk noktasında istediğin enerji yakalayamıyorsun. Aslında çok böyle büyük dertlerin yok zaten olmasında arkadaşlar ama böyle bir tık keyifsizsin. Yani sen de bunun nedenini bilmiyorsun. Halbuki iyiyim, bir derdim yok, bir tasam yok. Bunu sen de biliyorsun ama kendimi diyorsun iyi hissetmiyorum. Yani bir tık böyle moralim bozuk, bir tık enerjim düşük diyorsun. İşte bu kılıç sekizde ötürü. Çünkü çok e, gergin yaklaşıyorsun her şeye. Yani böyle her şeye e, sıkıntılı yaklaşıyorsun. Bundan ötürü birazcık da böyle moralin bozuk olduğunu görüyorum. Devam edelim. Değnek dörtlüsü, para beşlisi, kılıç beşlisi ve kılıç prensi kartı. Evet. Şimdi sevgili arkadaşlar, sevdiğiniz insandan tam olarak o etkiyi alamadığınız için moraliniz bozuk. Aslında evet, ben demin dedim ya, işte çok bir neden yok, kafana takma durumu da sen de bunu onaylıyorsun falan diye. Aslında bunun bir nedeni varmış. Yani sen şunu söylüyorsun. Sevdiğim insan diyorsun çok egolu. Sevdiğim insan kendini bir şey sanıyor. Bir gün bana çok güzel geliyor, bir gün benden çok uzaklaşıyor, bir gün beni çok sevdiğini düşünüyorum, bir gün benden geri kaçtığını falan düşünüyorum diye e, söylüyorsun. Gerçekten de öyle. Şimdi onun gerçek duygularında arkadaşlar sizi gerçekten seviyor demek diyoruz. Yani bu senin hayatındaki biri de olabilir, aklındaki de olabilir. Yani varlığını bildiğin bir insan da olabilir ama varlığını bildiğin birisi. Yani öyle e, yeni biri falan değil. Sana çok güzel yaklaşıyor. Gerçekten böyle çok e, samimi yaklaşıyor. Daha sonra da para besli kartı senden çok uzaklaşıyor. Sanki o güzel sözleri o söylemedi. Sanki o güzel yaklaşımı o yapmamış gibi yapıyor. Bu durum senin canını çok sıkıyor. Bak kılıç besli kartı. Bazen şunu söylüyorsun. Ya egoma yediremiyorum. Enerjime yediremiyorum. İşte motivasyonuma yediremiyorum. Niye böyle yapıyor? Ben bir hata mı yaptım? Bir sıkıntım çıkardım. Bir kötü bir şey mi söyledim? Bunu sen de anlayamıyorsun. O yüzden böyle bir e, canı sıkıldığını görüyorum. Ama Kılıç Prens karşı şunu gösteriyor. Bu kadar diyor sana diyor sıkıntı çektirse bile sana diyor değer veriyor. Seni diyor seviyor. Yani bu insan arkadaşlar gerçekten size sizi seviyormuş ve size değer veriyormuş. Direkt enerji bunu gösteriyor. Ama sıkıntılı bir tip gerçekten. Seni çok üzüyor.
Hareket ve tavırlarıyla seni çok üzüyor ama Kılıç Prensi ve Değnek Dörtlüsü diyor ki seni diyor çok da seviyor. Böyle çıkıyor. Bu konuyu çok kafana taktığın için e, kendini geriyorsun ama haklısın tabii ki. Evet. Kader çarkı, para ikilisi, kılıç ikilisi ve kule kartı. Evet. Şimdi sevgili arkadaşlar, sizde şöyle bir durum var sevgili kovalarda. Kadersel durumunu çok zorluyorsun. İşte bir işin peşinden çok koşturuyorsun. Bir olayı çok sorguluyorsun. Bir şeyin böyle peşine gidiyorsun, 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 gidiyorsun. En son noktasına kadar gidiyorsun. Kart enerji diyor ki lütfen diyor bunu yapma. Kaderini diyor zorlama. Bak para ikili, pardon kader çarkı para ikilisi kartı. Kaderini diyor zorlarsan kendini diyor çok diyor ikileme düşürüyorsun. İkileme düştüğün için de diyor gününü berbatlaştırıyorsun. Kule kartı. Çünkü sevgili kovaların arkadaşlar zaten enerji durumunda da bu var. Çabuk modu düşen bir e, aslında burç e, enerjisi yani. Direkt modları düşüyor, direkt enerji düşüyor vesaire. Siz de bunu e, biliyorsunuz. Lütfen kaderini çok zorlama. Lütfen kendinle çok uğraşma. E, işte bir şeyi e, çok böyle gerçekmiş gibi algılamayan arkadaşlar, ben bu enerjide şunu görüyorum. Tabii ki sorunlar var, yani aşk konusunda bir tek sıkıntılarım var. Ama sen bazen de böyle kafanda bir şeyi kurup onu böyle gerçekmiş gibi kendine inandırmaya çalışıyorsun. Aslında öyle bir şey yok. Atıyorum ki sana soğuk yaptı, senin suratına bakmadı diyelim. Onun böyle on kat kötü düşünüp kendinde bunu böyle uygulamaya çalışıyorsun. Kesin şöyle oldu böyle oldu. Hayır. Hissettiğin gibi ve düşündüğün gibi bir durum yok. Evet, o zaten farkında. Aklındaki sevdiğin kişi, hayatındaki kişi işte. O zaten söylüyor. Ben ona, ona diyor tam diyor durum enerjimi veremiyorum, durumları diyor farklı hissettiriyorum. Ama ortada diyor kötü bir şey yok. Ama sana göre bak kule enerjisi. Her şey bitti gitti, öldü bitti durumuna getiriyorsun. Sakın diyor bu enerjiye girme. Biraz daha rahat ol, biraz daha relax ol diyor arkadaşlar. Yani direkt durumlar böyle çıkıyor. Sıkıntılar var ama sıkıntılar çok büyük değil sevgili kovalarda. Devam edelim. Değnek altılısı, kupa sekizlisi, denge kartı ve kılıç kraliçesi kartı. Değnek altılısı ve kupa sekiz kartı diyor ki çok diyor değişken bir ruh halinde olacaksın. Bir öyle bir böyle, bir öyle böyle ama şunu unutma. Her konuda başarılı olacaksın. Yani kendini yorsan da gersen de hiç diyor bir işin peşini bırakmayacaksın. Her türlü diyor o motivasyonla, o enerjiyle ilerleyeceksin. Önemli olan zaten bu arkadaşlar. Üzülmek zaten insanlara mahsus bir şey biliyorsunuz ki. Kırılmak, incinmek, bunları göreceğiz ki hayata tutunabileceğiz. Sizde şöyle bir durum var. Üzüleceksin, modun düşecek ama hiçbir zaman çalışmayı, Hiçbir zaman gücü kuvveti bırakmayacaksın. Değnek altılısı ve kupa sekizisi kartı ve sen üzülsen de bazen çekip gitmek istesen bile denge kartı diyor ki çok güzel diyor, bir uzlaşma sağlayacaksın. Bu uzlaşmanın sayesinde diyor hem diyor aşk bakımından sorunlarını çözeceksin hem de diyor o heyecanını yeneceksin. Kılıç Kraliçesi kartı. Yani bu yıl arkadaşlar kovaların gerçekten çok net bir yıl olacak. Çünkü kovalarda duygusallık çok yüksektir arkadaşlar. Yani benim de çevremde var kova arkadaşlarım. Çok duygusallardır, çok iyi niyetlilerdir. Tamamen e, kestiremezler olayları. Tam böyle iyi kötü bakamazlar. Hep böyle güzel gözle bakmaya çalışırlar. Tabii ki güzel gözle bakmak çok güzel ama herkese güzel gözle bakamaz arkadaşlar. Yani gitti biri seni atıyorum aldattı. Onu da gidip affetmezsin yani. Onu gibi düşün. Ama kovalarda böyle bir kıyamama konusu var. Fakat bu enerjiniz çok değişecek. Bildiğin böyle net pat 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 konuşan bir insan olacaksın. iki bin yirmi üç enerjisi bunu gösteriyor Kılıç Kraliçesi. Ama çok dengesiz tavırlarında olacak. Yani dengesiz enerjisi, dengesizlik enerjisi çok yüksek olacak diyor kovalarda. Şimdi ben e, iki tane evren mesajı, mesajı çekeceğim arkadaşlar. Bakalım. Kılıç dörtlüsü ve para altılısı kartı. Evren mesajı şunu gösteriyor. Kesinlikle diyor iyileşiyorsun kılıç dörtlüsü. Kesinlikle o zaman geldiğinde diyor kendini diyor en tepeye fırlatıyorsun para altılısı kartı. Yani hiç e, koşturmana gerek yok. Yani bu kadar zorlamana gerek yok. Kariyerde de çok zorluyorsunuz arkadaşlar. Hiç koşma. Kendini de yorma. Kendini de incitme. Zaten o enerjiye sahip olacaksın. Yani zaten o bak zaman gelecek diyor ya para altılısı. Hiç diyor kendini hırpalama. Çünkü bazı durumlarda arkadaşlar evet koşmak gerekiyor. Hızlanmak gerekiyor. Ama kovalarda böyle bir durum yok. Zaten yıldızsın. Zaten olmuşsun. O yüzden böyle koşturmaya, işte yorulmaya, daralmaya, gerilmeye, şu şöyle yaptı, böyle yaptı demeye hiç ama hiç gerek yok. Sen zaten her şey olduğunuzsun. Her şey zaten olduğu gibi direkt enerjiler bunu gösteriyor sevgili arkadaşlarım. Ben bunu gördüm. Ne çıkarsa ilettim arkadaşlar. Her şey güzel kalbiniz gibi olsun. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Biliyorsunuz bana melysid nokta com sitesinden ulaşabilirsiniz. Çok çok öpüyorum. Hoşça kalın.